Şimdi size bir sistem tanıtacağım ve bu sistemde online ticaret yaparken komisyon ödemeyeceksiniz. Vergileriniz online olmayacak. Sizin kontrolünüzde olacak bütün sistem. Müşteriye özel indirim yapabileceksiniz dükkanınızdaymış gibi. Maillerle uğraşmayacaksınız. WhatsApp'ınıza direkt ulaşım sağlayacak müşteri ve siz de onun WhatsApp'ına ulaşım sağlayacaksınız. Sipariş miktarını görmeden görüşmeniz gerekmeyecek, fiyatlar hakkında konuşmanız gerekmeyecek ve toptancıya özel bir sistem olacak. Gelin şimdi sisteme geçelim. Sistem bu şekilde. Biz burada mesela arama kısmına en basitinden bez yazabiliyoruz. Yazalım, arayalım. Ürünler yükleniyor. Yüklendikten sonra biz burada bir bezi açalım. Mesela şuna gelelim. Bundan on iki adet sipariş verelim. Bu şekilde hallettikten sonra sepetime gittik. Sepetimde burada ürünleri görüyoruz. Kaç metreküp tuttuğunu, kilosunu falan görüyoruz. Sipariş oluştur diyoruz. Sipariş oluştur dedik. Adımızı, soyadımızı. Şimdi buraya bir şeyler yazalım. Fatura bilgisi eklemek istiyorum dedik. Baktık aa, vergiler falan çıkıyor. Bir dakika, bunu kapatalım. Bunu istemiyoruz. Ben robot değilim kısmını işaretledik ve gönderdik. Şimdi siparişimiz gönderildi. Biz sipariş sayfamıza geldik. Sipariş sayfamız şu an e, diğer taraftan bakıyoruz. Yani firma açısından siparişimizi gördük. Eğer buna basarsak WhatsApp üzerinden bu kişiyle iletişime geçebiliriz ve daha sonra kendisiyle yazışabiliriz. Müşterimizle WhatsApp'tan görüşmeye geldiğimiz zaman burada mesela şimdi bir kısaltma hazırladık daha önceden. Bunu buraya ekleyebiliyoruz. Siparişimizin işte üç bin iki yüz elli lira tuttuğunu düşünelim. Buraya gelip üç bin iki yüz elli işte dokuz lira tutmuştur siparişiniz ama siz e, üç bin iki yüz elli derseniz yeterli. I B A N'ınızı vesaire yazdıktan sonra gönderiyoruz. Onun I B A N'ımıza para atmasını bekliyoruz. Adres bilgisini verecek, ona göre uygun bir ambara veya kamyona veya kargo firmasına ürünümüzü vereceğiz ve göndereceğiz.